Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanına gezmeye devam ediyoruz. Bugün Bitlis Güroymak'tayız. ÖZCANLAR Pastanesi'ndeyiz. Yanımızda Cesut Bey var. Cesut Bey, sizleri tanımadan önce, burada yapmış olduğunuz faaliyetleri tanımadan önce, ürün ve ürün çeşitliliğimizi anlatmadan önce sizleri tanıyalım mı?
Merhaba, ben Cesut Özcan. 17-18 yıldır bu meslekteyim. İstanbul'da birçok semtte çalıştım. Kendi memleketime geldim. Burada da bizim insanımız bizim ürünlerimizin tadına baksın, daha güzel ürünler görsün diye bu işi yapmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Peki Cesut Bey, buradaki ürün ve ürün çeşitliliğimiz nelerdir? Bunlarla ilgili A'dan Z'ye varana kadar sizlerden bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki şöyle, önceliğimiz sabah ürünleri, poğaça, börek, pide, yani aklınıza gelebilecek bütün çeşitlerimiz mevcut. Pastada bir numarayız diyebiliriz bu bölgede. İstanbul'u katmıyorum. İstanbul çünkü başka büyük bir şehir olduğu için çeşit olarak bayağı bir zengin ülke. Bizim burasında da İstanbul'a değil de ona yakın yapmaya çalışıyoruz. Bütün halkımızı da buraya bekliyoruz.
Peki Cesut Bey, buradaki ürün ve çeşitliliğimizden önce günlük temin ettiğimiz ürünler nelerdir ya da ürünlerimizi siz dışarıdan mı alıyorsunuz? Bunlarla ilgili detaylı bir şekilde bilgi verebilir miyiz?
Tabii şöyle, bütün ürünler ve kendi imalatım, usta benim. İmalatımı yaptıktan sonra benim birader var tezgahta. Bütün satışları o yapıyor. Ürün, her şey A'dan Z'ye benim elimden çıkıyor.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bu sektörde her sektörde olduğu gibi tabii ki de ama bu sektörde hijyen çok önemli.
Tabii.
Gıda sektörü olduğu için. Bunlarla ilgili ne gibi tedbirler alıyoruz? Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyim sizlerden?
Şimdi imalat buradan ayrı olduğu için orada çalışma elbisemiz, bonemiz, iş elbisemiz, galoşumuz, her şeyimiz mevcut. O şekilde çalışıyoruz. Gıdalarda zaten birinci marka kullanıyoruz. Yani elimizden geldiğince iyi yapmaya çalışıyoruz. Şimdi pastalarımız çeşitlilik bakımından bayağı zengin. Bu Norşin'de Bitlis civarı en iyisi diyebiliriz. Gelip görsünler, pastamızın tadına baksınlar. Hani pastamızın arkasındayız her zaman. Bir gelin tadına bakın diyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Peki sizlere sevgili izleyenlerimiz ulaşabilme adına sosyal medya hesaplarınızın isimlerini öğrenebilir miyiz?
Instagram adresimizde Özcanlar Pastanesi yazarlarsa hemen ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederiz güler yüzünüz için, öncelikle bizleri ağırladığınız için ve programımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederiz. Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.